Evet arkadaşlar, bu videomuzda model helikopterimizle side in hover çalışacağız. Side in hover esasında helikopterimizin şu an durduğu bize yan olan havadaki duruşuna verilen isim. Side in hover'ın tabi bu sefer iki yönü var bizim için. Bir bu şekilde modelimin durduğu şeklindeki hali ve bir de bu şekilde modelimin durduğu hali. Biz biliyorsunuz ilk dersimizde tail in hover, yani kuyruğun bize doğru baktığı hover'ı çalışmıştık sizlerle beraber. Burada tabi videoların olabildiğince kısa olması, sizleri sıkmaması için biz bazı şeyleri anlatırken oldukça hızlı geçebiliyoruz. Ben hani şunu da fark ettim ve arkadaşlarım da benimle paylaştı ki tail in hover'ı anlatırken elbette ben belirli bir model helikopterde tecrübede olmam sebebiyle oldukça kolay bir şekilde helikopterimi önümde tail in hover'da tutabildim. Sizler yeni başladığınızda bu şekilde olmadığı zaman moral bozukluğuna kapılmayınız. Gayet normal bir şekilde helikopteriniz esasında ben hani bu adam burada sticklere de bakıyorum, hiçbir şey yapmadan nasıl bu şekilde hover'da durabiliyor? Yani ben durmak istediğim zaman hiç helikopter durduğu yerde durmuyor, kabına sığamıyor diye düşünmüşsünüzdür. Bu <laughs> çok normal arkadaşlar. Simülatörünüzün ayarlarıyla oynamayınız. Çalıştıkça burada simülatörde yaptığınız uçuş saati arttıkça siz de esasında kendiliğinden rahat bir şekilde artık fazla kontrol vermeden helikopterinizi orada tutabiliyor olacağınızı göreceksiniz. Bu yönden uçuş saatinizi arttırmanızı tavsiye ederim. Bu yönden bir moral bozukluğuna kapılmamanızı öneriyorum. Bunlar esasen oldukça zaman alan çalışmalar arkadaşlar. Gelelim bugünkü dersimize. Bugün tail in hover'ımızı artık belirli bir aşamaya getirmiş olduğumuz kabulünü varıyorum. Ve şimdi sıra side in hover'a geliyor. Helikopterimizi side in'e kuyruk kontrolümüzü vererek alıyoruz. Ve kendi önümüzde side in pozisyonunda tutmaya çalışıyoruz. Bakın bu tabii kolay bir mücadele olmayacak. Tail in hover'dan daha da zor olacak. Bu şekilde modelimizin sürekli kontrolünü kaybedeceğiz. Ve bir türlü helikopterimizi istediğimiz noktada tutamayacağız başlangıçlarda. En çok kullanılan tabirlerden biridir arkadaşlar. Helikopteri hover'da tutmak parmağınızın ucunda bir sopayı tutmaya çalışmaya benzer aynı. Oldukça zaman alacaktır pişmesi ve olgunlaşması sizler için de. Ama biz bunu yapmaya çalışacağız. Önce bir yönlü seçtiğiniz, kolayı kendinizi rahatsız hissettiğiniz bir yönde helikopterimizi bu şekilde tail in tutmaya çalışalım. Sonra önerim diğer yönü de tecrübe etmeniz. Diğer yönde de helikopterimizi tail in'de sağlıklı bir şekilde hover'da tutmayı hedeflemeliyiz. Ve iki yönü de hallettikten sonra biliyorsunuz bir önceki videomuzda çalıştığımız Tail in hover'ı da kullanarak tail in hover ve nose in hover arasında geçişler yapmamızı ve bunu iyi bir şekilde çalışmamızı ben öneriyorum. İki yönlü de bunu çalışalım. Bir diğer tavsiyem de tail in hover ile alakalı ve modelimizi belirli bir mesafe kaydedip orada tail in'i almaya gayret edelim. Tekrar istediğimiz o noktada tail in hover'ı aldıktan sonra tekrar modelimizi kendimize doğru belki getirip ya da başka bir noktaya, istediğimiz herhangi bir noktaya doğru getirip modelimizi tail in hover'da tutabilmek bu dersimizde hedefimiz olmalı. Bunun için biraz çalışmamız, biraz zaman harcamamız gerekecek ama harcadığımız zamana değecektir arkadaşlar. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim.